Şurada. Onu ben tutup kovanın içine katacağım. Şu kraliçe.
Merhaba değerli izleyiciler. Evet, bu kanalda biz sürekli arıcılık eğitim videoları çekiyoruz. Şu anda da ürettiğimiz ürünü pazarlamak için bir video çekeceğiz. Şu anda üç kavanoz bal doldurduk. İstanbul'dan bir müşterimiz bizden sipariş etti. Kendisine üç kavanoz balı paketleyip göndereceğiz. Arkadaşlar, balımız tamamen kendi üretimimizdir. Bal ticareti, yani alış satış manasında bal ticareti yapmıyorum. Tamamen kendi ürettiğim, kendi arılarımın ürünü olan ve tüm aşamalarında kendimin çalıştığı balı pazarlıyorum. Bu balla ilgili üretim aşamalarını daha önceki videolarda izleyebilirsiniz. İşte kovanlardan peteklerin çekilmesi, balın sırının alınması, santrifüjde balın süzülmesi, sonra kazanlara doldurulması, tenekelere doldurulması, daha sonra kavanozlama aşamalarının tamamı önceki videolarımızda mevcut. Şu anda üç kavanoz balımızı paketleyeceğiz ve e, kargoya vereceğiz. Bu elimizdeki balımızdan sipariş etmek isterseniz bana telefondan ulaşabilirsiniz. Videonun altına linkimizi ekleyeceğiz. Ağaçlar nokta net sitesi üzerinde forum bölümünde küçük bir sat, satış alanım var benim. Onu da bu videonun alt kısmına ekleyeceğim. Oradan e, inceleyip siparişte bulunabilirsiniz. Bu kavanozumuzun içerisindeki balın net ağırlığı minimum sekiz yüz elli gramdır. Tüm ağırlıklar için kargo ücretimiz yirmi beş liradır. Evet, e, bal ücretiyle birlikte kargo ücretini de bize gönderirseniz biz kargonun ödemesini yapıp e, adresinize balınızı gönderebiliriz. Türkiye'nin her yerine, yani kargo şirketlerinin teslimat yapabildiği her yere bu balı itina ile paketleyip sizlerin tüketimine sunuyoruz. Evet değerli izleyiciler, şu anda balımızı paketleyeceğiz.
Evet arkadaşlar, İstanbul için paketimizi hazırladık. Biraz sonra bunu kargoya vereceğiz. Arkadaşlar, ben İzmir Arıcılar Birliği üyesi bir arıcıyım. İlçe Tarım'da kayıtlarımız var. Profesyonel bir arıcı olarak çalışıyoruz. Diğer çalışmalarımızı da bu YouTube kanalından izleyebilirsiniz. Arıcılıkla ilgili ne yapıyorsak tamamını şeffaf bir şekilde videolarda yayınlıyoruz. Balımızı yeseniz de yemeseniz de bizi takipte kalın. Bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bal tadında günlerde buluşmak üzere. Hoşça kalın.